Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde sus işaretlerini öğreneceğiz. Bir önceki dersimizde nota değerlerini, yani notaların sürelerini öğrenmiştik. Şimdi ise sus işaretlerinin sürelerini öğreneceğiz. Gördüğünüz gibi birlik, ikilik, dörtlük, sekizlik ve 16'lık sus işaretleri aynı notalarda gördüğümüz gibi birlik nota 4 vuruştu. Burada da aynı şekilde birlik sus 4 vuruş, yani 4 birim. Birim olarak yazmamın sebebi, yani vuruş da diyebiliriz, birim de diyebiliriz. Burada da bunu ifade etmek istemiştim. Birlik sus 4 vuruş, ikilik sus 2 birim, o şekilde ifade edeyim. Dörtlük sus 1 birim diye devam ediyor. Şimdi tek tek inceleyelim sus işaretlerini. İlk olarak birlik sus 4 vuruş. 5 çizgi 4 aralıktan oluşan portede üstten ikinci aralığın üst çizgisine kalın tire şeklinde yazılan işaret birlik sus 4 vuruş işaretidir. Nasıl ki 4 vuruşluk, birlik nota 4 vuruşluk notada 4 vuruş boyunca, 4 vuruş süre değeri boyunca notayı çalıyorsak burada da 4 vuruş susacağız. Parça esnasında bu işareti gördüğümüz zaman 4 vuruş boyunca hiçbir şekilde çalmadan ya da söylemeden geçiriyoruz. 4 vuruş boyunca susarak bekliyoruz. Sonra ikilik sus var. İkilik susta 2 vuruş. Aynı şeyler burada da geçerli. İkilik nota 2 vuruş, nasıl 2 vuruşluk çalıyorsak burada da 2 vuruş susacağız. Bu işaret ise 5 aralık, 5 çizgi pardon, 5 çizgi 4 aralıktan oluşan portenin üstten ikinci aralığında yine yazılıyor aynı yere ama alt çizgiye değerek alt çizgide yazılıyor. Farkı bu. Bu işareti gördüğüm zaman ikilik, yani ikilik sus işareti, 2 vuruş süre değeri boyunca susacağız. Daha sonra dörtlük sus bir vuruş. Bu işareti gördüğümüz zaman bir vuruş susacağız. Bir vuruş süresi boyunca. Yine aynı zamanda dörtlük nota bir vuruşla eşdeğer süre boyunca nasıl bir vuruş çalıyorsak burada bir vuruş susacağız.
Daha sonra 8'lik sus yarım vuruş işaretimiz var. Bu işaret görsel olarak da hafızanızda daha iyi kalması açısından biraz Y harfine benzetebiliriz. Bu notada, yani bu sus işaretinde aynı zamanda yine yarım vuruşluk, yani 8'lik nota yarım vuruş olan notamızla eşdeğer süre ile ifade ediliyor. Orada yarım vuruş çaldığımız notayı burada yarım vuruş sus olarak ifade ediyoruz. Bir de 16'lık sus işaretini anlatacağım sizlere. Burada da sanki alt alta iki tane Y işareti var gibi, işareti diyorum, Y harfi var gibi. Şöyle düşünebilirsiniz. Nasıl ki çeyrek vuruşta iki tane kanca varsa burada da yine çeyrek vuruşta iki tane kanca, iki tane Y harfi varmış gibi düşünebiliriz. 16'lık sus 16'lık notayla, yani çeyrek vuruş notayla eşdeğer süreli gidiyorlar birbirleriyle. Orada çeyrek vuruş çalıyorsak burada da çeyrek vuruş süre boyunca susacağız. Sus işaretleri bu şekilde. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.